Son sorum şu olacak. Toplumda suçun cesaret bulduğu, daha önce de konuştuğumuz bir konuydu. Suçun cesaret bulduğu, suçlunun cesaret bulduğu bir dönemden geçiyoruz. Ama suç yaşları artık 18 yaşın altına, hatta çok altına inmiş durumda. Sokak çeteleri, Latin Amerika tarzı motosikletli saldırılar yapan çeteler oluştu ve ilginç isimleri var. Daltonlar, Red Kit'ler, Casper'lar, Çirkinler, Barış Boyun grubu, bambaşka gruplar, daha küçük gruplar, onların taşeronluğunu yapan alt gruplar gibi çok sayıda suç örgütü oluştu. Plakasız motosikletleri de konuşmuştuk. Bu tehlikeye dikkat çekmiştik. Çalıntı olabilir. Onunla bir suikast saldırısı yapılacak olabilir. Bunlara dikkat edilmeli ki çetelerin kullandığı yöntem de bu. Bugün suça sürüklenen çocuk kavramını konuşuyoruz. Bu çetelerin kullandığı çocuklar 18 yaş altı çocuklar. Çeteler biliyor ki yargı karşısında bunların alacağı ceza çok az. Çeteler biliyor ki bu çocukları kandırmak, iyi bir gelecek vaadiyle kandırmak, para vaadiyle kandırmak, iyi ortam ve güzel kızlar vaadiyle kandırmak çok kolay. Onu da kullanıyorlar. Ve ellerine bir silah verip altlarına da çalıntı motorları verip saldırılar yaptırıyorlar. Bugün suça sürüklenen çocuk kavramı tartışılıyor. Öncelikle Mattia Ahmet Minguzzi ile alevlendi bu tartışmalar. Yakın zamanda Hakan isimli bir çocuk İstanbul'da annesine ve kız kardeşine sözlü saldırıda bulunan kişilerin saldırısına uğradı ve öldürüldü. Onlar da 18 yaş altı, onlar da bulunduğu yerde terör estiren bir çete bu saldırıyı yapanlar. Ve toplum şu anda suça sürüklenen çocuk kavramını konuşuyor. Bunu tartışıyor. Burada değişiklik yapılmasını istiyor. Adalet Bakanlığı'nın da buna yönelik bir düzenlemeyi büyük ihtimalle meclise getireceği konuşuluyor. Şu anda 0-12 yaş arasında suç işleyenler ceza almıyor. 12-15 yaş arasında suç işleyenler çok daha düşük bir ceza alıyorlar yetişkinlere göre. 15-18 yaş ayrı değerlendiriliyor ve yine yetişkinlere göre düşük ceza alıyorlar. Burada sormak istediğim bir mantık sorusu şu. Diyelim ki bir çocuk 17 yaşında, 18 yaşına girmesine bir gün kaldı. 17 yaşındayken bu suçu işlemiş olsa, ertesi gün 18 yaşına girse 17 yaşında olarak değerlendiriliyor. Şimdi aradaki bir gün yetişkinliği fark ettirecek bir gün mü? Bana göre değil. Yani yarın benim doğum günüm olsa 18 yaşına girsem, bugün suç işlesem 17 yaşında olarak değerlendiriliyorum. Burada bir garip durum var. Çocuk diyebileceğimiz 18 yaş altındaki kişinin işlediği suçun sonucunu tahmin etme, akıl yürütme, cezalandırılacağını bilme ihtimalini mi düşünmemiz lazım yoksa rakamlara mı bakmamız lazım? Toplum bunu tartışıyor şu anda. Sizin düşünceniz nedir? Bu suçlar toplumu acaba mantıklı düşünmekten uzaklaştırıyor mu? Yoksa bu tepkiler doğal, mantıklı tepkiler mi?
İnsanların bu konudaki endişeleri gayet haklı ve yerindedir. Devletin en önemli görevlerinden bir tanesi güvenliktir. Güvenlik sadece dış güvenliği kapsamaz. Aynı zamanda ülke içerisindeki asayiş anlamında da bir düzeni kapsar. Dolayısıyla insanlar özellikle büyük şehirlerde kendilerini tehdit ve tehlike altında hissediyorlarsa, bu bir endişe hali, huzursuzluk hali oluşturuyorsa devlet bu konuda acilen tedbir almalı ve bunun önüne geçmelidir. Biz daha önceki programlarda da sizinle konuştuğumuz zamanlarda benzer konularda şey demiştik. Bu anomi hali denilen Durkheim'in bir kavramı var ortaya attığı. Önceki düzenin yıkıldığı, yeni düzenin kurallarının da henüz oluşmadığı dönemlerde kuralsızlık hakim olur. Suç örgütlerinin dahi belli bir düzeni vardır. Bu düzen yıkıldı. Yeni bir düzen de henüz inşa edilmedi. Dolayısıyla kuralsız bir döneme girdik. Mesela önceki dönemlerde hiç rastlamadığımız küçük yaşta çocukların suç için kullanılması, hedef gözetilmeksizin birden fazla insanın canına kastedecek eylemler içerisinde bulunulması, otomatik uzun namlulu silahların suçta kullanılması, güvenlik güçlerine karşı bu suç örgütlerinin silah kullanması, bunlar daha önce bizim görmediğimiz şeylerdi. Yani suç örgütlerinde bunları görmezdik. Şimdi yoğun biçimde görüyoruz. Ve sizin de söylediğiniz gibi küçük yaştaki, genç yaştaki çocukların o hayata dair, geleceğe dair bir beklentileri de olmadığı için o yaşayabilecekleri süre ne kadarsa onu sosyal medyada gördükleri o lüks araçlar, lüks evler, gezmeler vesaire bu şekilde yaşamayı tercih ettiriyor. Ve henüz genç oldukları için de ölümün ne olduğunu da çok farkında olmalarını düşünüyorum. Yoksa bu kadar kolay silaha davranmak veya silah kullanmak söz konusu olmaz diye düşünüyorum. Küçük çocukların suça bulaşmasıyla ilgili ise tüm dünyada bu konuda maalesef çeşitli tartışmalar yapılıyor ve tüm dünyada bu yeniden değerlendirilmeye çalışılıyor. Bu konuda çeşitli diziler falan da var. Çeşitli platformlarda izleyebileceğimiz
Onu da konuşalım mı hocam? Yani isim de verelim. Çukur, 01 tarzı diziler. Bugün bunların devamı niteliğinde herkesin çok kolay birbirine silah çektiği, birbirini öldürdüğü, para trafiği yaptığı, uyuşturucuya karşılar ama hırsızlık dahil her şeyi yaptıkları, mala çökme, adam kaçırma gibi suçları işledikleri bir sürü dizi var.
ve cezasız kaldıkları.
Şimdi bu ve cezasız kaldıkları. Şimdi bunu ben de izledim. Ben Kurtlar Vadisi hayranıyım. İzlerim. 01'i sinema açısından beğenerek izledim. Ve izlediğim yaşlarda da çok da yetişkin değildim. Zaten 2016'da çıkmıştı. Çukur'u izlemedim. Zaten çok saçma geliyordu. Yani 100 tane insanın bir sokak içerisinde karşı karşıya birbirine silah doğrulttuğu saçma bir dizi olarak geliyordu. Hiç beğenmediğim için izlemedim onu da. Ve bunu izleyen çok sayıda insan var. Bu tartışma sosyal medyada açıldığı zaman şunu söylüyorlar. Ben neden onlar gibi olmadım? Ben de izledim. İzlemeye de devam ediyorum zaman zaman. Ben niye onlar gibi olmadım diyorlar.
Yani her insanda dış etken aynı etkide bulunmaz elbette. Benim kastettiğim tür diziler değildi. Ama siz doğru bir temasta bulundunuz. Bunun da üzerinde duralım. Bu tip dizileri sıkı bir biçimde takip eden, geleceğe dair herhangi bir beklentisi olmayan, özellikle eğitimde veya iş hayatında bulunmayan, yani ne eğitimde ne iş hayatında bulunmayan Gençler üzerinde olumsuz etkide bulunuyor. Ve özellikle yine oradaki aktörlerin işledikleri eylemlerden ötürü hiçbir cezaya tabi tutulmamaları bir noktada teşvik edici oluyor. Ve maalesef bizim şu anki gördüğümüz kadarıyla özellikle bu infaz yasası adı altındaki indirimler sonucunda birçok ağır suç hak ettiği cezayı insanların içeride yatmasına mani oluyor. İnsanlara soruyorlar ne kadar ceza aldın? Şu kadar. Yatarı ne kadar diyor.
Evet, bir de öyle bir söylem var.
Ya böyle bir saçma şey olabilir mi? Yani bir suç işlemiş,
Haksız tahrik indirimi, mahkemede gösterilen onlar da düşüyor.
onlardan sonra bile bir hüküm verilmiş, o hüküm verildikten sonra diyor ki yatarı ne kadar?
Evet.
Ya böyle bir şey olur mu? Yani suç işlemişsin, bunun neticesinde bir hüküm tesis etmiş mahkeme ve bunun yatarı dedikleri, yani o infaz indirimi neticesinde cezaevinde kalacağı süre bunun daha altında. Yani böyle bir şey olabilir mi? Bu tip şeyler de teşvik edici olabiliyor. Çünkü cezasızlık algısı suçu işleyenler açısından teşvik edici bir unsura dönüşebiliyor. Benim kastettiğim dizi şeydi. Özellikle okullarda akranlarına karşı eylemde bulunan çocukların ne şekilde mahkeme edilmeleri gerektiği. İşte psikologlar falan görüşüyor o çocuklarla. Suçun niteliğine dair bir bilinç hali var mı? Bu tespit edilmeye çalışılıyor. Ve Türkiye'de de bununla ilgili yeni düzenlemeler yapılması gerektiğini düşünüyorum. Suça sürüklenmiş çocuk kavramı altında tüm o çocukların değerlendirilmesinin doğru olmadığı kanaatindeyim. Yine farklı hukuk sistemlerinde suçu işleyenin aldığı ceza kadar o suça teşvik eden insanlar da ceza alırlar. Bizde teşvik eden o kadar ceza almıyor. Tam tersine o da o cinayeti işlemiş gibi. Koruyanlar, yardım edenler, yataklık edenler, teşvik edenler, bunların tamamı da o suçu bir fiil işlemiş gibi cezalandırılabilir. Batı'daki çeşitli hukuk sistemlerinde, ceza sistemlerinde bu var.
Siz söyleyince aklıma geldi. Halkın istediği bir düzenlemede, yani tabii ki tamamını kastetmiyorum. Böyle yorumlar ve istekler gördüm. Suçu işleyen çocuk 18 yaşından küçükse ailesi de ceza alsın şeklinde bir söylem var.
İşte teşvik varsa yani otomatik ailesi olmaz.
Hayır hayır, direkt yetiştirme tarzından dolayı bu suça sürüklenmiş, sen çocuğuna sahip çıkmamışsın, çetelere bulaşmış gibi düşünceyle.
Hayır, hayır. O modern, evet, o modern hukuk sisteminde olmaz.
Teşvikten demiyorlar.
O kan davası gibi bir şeydir. İşte birisi suç işledi, o bütün ailesiyle cezalandırılsın. Gelişmiş bir hukuk sisteminin kabul edebileceği bir şey değildir. Ama onu teşvik etmişse, işte ona silah temin etmişse, eylemi yaptıktan sonra kaçmasına yardım etmişse, onu işte saklamışsa gibi yardımları söz konusuysa, teşviki söz konusuysa, ister aile bireyi olsun ister olmasın, bu insanların tamamı da o suçu bir fiil işlemiş gibi cezalandırılabilir. Bu çeşitli hukuk, batıdaki hukuk sistemlerinde de, ceza sistemlerinde de bu var. Bu yapılabilir ve yapılmalıdır zaten. Ki bu çocukların suçta kullanılmasının önüne geçilebilsin. Bu indirimlerden dolayı da zaten bu suç örgütleri biraz bu çocukları kullanılıyor. Bir de şu çok acı verici bir şey.
Bir suç işlenmiş, bu suç her şekilde sabit. İşte kamerayla bilmem neyle falan filan yakalanmış. Mahkeme bir türlü hüküm tesis edemiyor. Ve bunun için Cumhurbaşkanı'na ulaşmaya çalışıyorlar.
Sonuç vermiyor.
Adalet Bakanı'na ulaşmaya çalışıyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Bu utanç verici bir şey. Dediğim gibi devletin en asli görevlerinden bir tanesi güvenlik. Bir suç işlenmişse güvenlik kuvvetleri yakalar. Kolluk araştırır, mahkemeye sevk eder, mahkemede de yargılanır ve bunun neticesinde hak ettiği cezayı alır.
Yani her davayı bu kadar uzun sürdürüyorsa hakimler, elbette yargıda bu kadar bekleyen dava olması normal. Minguzzi cinayetini zannediyorum örneklendirdiniz. Pazarda kamera kaydı var. Uzun süren kamera kayıtları var. Suçluların metrobüste çekilen görüntüsü var. Parkta çekilen görüntüsü var.
Eylem esnasında var, eylemden sonra var.
Eylem esnasında sonrası var. Saldırı anı var. Her şey ortada. Kaç kişinin iştirak ettiği ortada. Ceza vermek için neyi bekliyorlar? Hangi şahide ihtiyaç var?
Ondan sonra bir sürü tehditten falan bahsediliyor.
Neye ihtiyaç var? Evet.
Çeşitli örgütlerin adalet sistemi üzerinde tehditle vesaire sonuç almaya çalıştığı gibi şeyler. Ha bir de eylemi övmek mesela. Sosyal medyada o çocuğun işlediği cinayeti övücü, o bizden, o bilmem ne falan filan bütün hepsi de ayrıca cezalandırılması gerek. Bu suçun ve suçlunun övülmesi eylemidir bu.
%100.
Bizim ceza yasamızda da var. Neden onlar hakkında bir dava süreci başlatılmaz onu da anlamıyorum. Yani eğer gerçekten güvenlik güçleri, kolluk ve adalet sistemi bunlarla hukuk sistemimizde yer aldığı şekilde mücadele ederlerse bunların önüne geçilebilir. Bir zamanlar biliyorsunuz kapkaç çeteleri vardı Türkiye'de. Orada da ağırlıklı çocukları kullanıyorlardı. Bununla ilgili bir yasal düzenleme yapıldı. Bir anda kesildi. Neden? Cezaları ağırlaştırıldı. Onun için halkın güvenliği, huzuru bu noktada çok önemlidir ve bu konuda bir an evvel önlemler alınmalıdır.
Hakan Çakır Ankara'da
Yok böyle çok yani Sinan Ateş cinayetinde de niye bir aile adalet için sürekli Cumhurbaşkanı'na ulaşmaya çalışsın, Adalet Bakanı'na ulaşmaya çalışsın vesaire.
parti başkanlığına dolaşıyor.
Niye tehdit alsınlar?
Evet.
Yani olabilir yanlış veya doğru bir takım kanaatleri olabilir cinayetle ilgili. Bununla ilgili kim nasıl tehdit edebilir yani kayıp yaşayan insanları?
Evet. Hakan Çakır 14 ve 17 yaşındaki iki çocuk tarafından öldürüldü.
Maalesef.
Annesi ve kız kardeşine sözlü saldırıda bulundukları için onlarla bir tartışma yaşamıştı. Bu Ankara'da Keçiören'de çete oldukları söylenen 18 yaşındaki küçük çocuklar tarafından öldürüldü.
İşte cezasızlık. Bu çocuklar muhtemelen daha küçük suçlar işlediler daha önce.
Evet.
Ama gördüler mi?
Cezalandırılmadıkları için cesaret buldular ve bugünlere geldiler. Bugün de sokakta 3 haneli suç kayıtlarıyla gezen insanlar var ve toplum bir düzenleme bekliyor.
Tabii. Ha bir de tekrar eden, aynı suçun tekrarı halinde bizim hukuk sistemimizde o da var yani.
Evet.
Cezaların ne şekilde şeklinde ama uygulanmıyor.
Artırılması şeklinde. Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Veya yeterince uygulanmıyor.
Kapatıyoruz. Efendim Medya 03'te bugün AK Parti'yi...
Ben teşekkür ederim. Son olarak şunu söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Türkiye Günlüğü dergisinin rahmetli Mustafa Çalık'ın 89 yılında başlattığı ve bugüne kadar yayına devam eden derginin son sayısı yayınlandı. Üçüncü Dünyaya ne oldu? Bunu Cedid Neşriyat'ın sitesinden girerek abone olabilirler, temin edebilirler. Gerçekten şu anda dünyada öyle bir uluslararası sistem veya sistemsizlik hakim ki Soğuk Savaşı dönemini aratır hale geldi. Çünkü o zaman bağlantısızlar denilen, Üçüncü Dünya denilen ve kendi içlerinde ittifak kurarak emperyalist devletlere karşı bir güç oluşturabiliyorlardı ve caydırıcı olabiliyorlardı. Bugün maalesef emperyalist güçler ve özellikle ABD, Rusya gibi güçler karşısında Çin bir noktada bunun içerisine dahil edilebilir, bu ülkeler dahil edilebilir. Karşısında daha zayıf ülkeler varlıklarını koruma noktasında büyük bir sıkıntı içerisine girdiler. En son biliyorsunuz Putin'le Trump görüşmesinden sonra Trump neler söyleyeceğini söylerken ya vazgeç bunlardan. Çünkü sen Rusya büyük ülke, sen küçük ülkesin. Uluslararası hukukta büyük devlet, küçük devlet olmaz yani. Uluslararası hukuk vardır. Ve bu noktada ufuk açıcı bir sayı olmuş. Üçüncü Dünyaya ne oldu? Benim çok eski bir arkadaşım, kadim dostum, hala sıklıkla görüştüğümüz Tuna Koç, Cedid Neşriyat'ın şirketi devraldı.
Ben de soracaktım merhum Çalık'tan sonra kim yönetiyor diye.
Evet, Tuna Koç şirketi devraldı Cedid Neşriyatı. Genel yayın yönetmenliğinde eski milletvekili, eski bakan Vedat Bilgin. Yine Mustafa Çalık'ın ta lise yıllarından itibaren arkadaşı olan, aynı zamanda akademisyen, profesör doktor Vedat Bilgin de genel yayın yönetmenliğini yapıyor ve yayın hayatına devam ediyor. Cedid Neşriyat'ın sitesinden, sosyal medya hesaplarından bakabilirler.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Efendim Medya 03'te bugün 24. yaşına giren AK Parti ve Afyonkarahisar ilişkisini konuştuk. Cumhuriyet Halk Partisi'nin üvey evlat muamelesi çektiği milliyetçi Cumhuriyet Halk Partilileri Burcu Köksal'ı, Tanju Özcan'ı, Mansur Yavaş'ı konuştuk ve yine suça sürüklenen çocuk kavramı ve Türkiye'de mantar gibi çoğalan çeteleri konuştuk. Hüseyin Tutumlu hocamızla birlikte. Hoşçakalın.